Yüzük Savaşı esnasında Yüzük Kardeşliği Moria'ya girdiğinde Balrog'un elinden Gandalf'ın sayesinde kıl payı kaçtılar. Peki kaçamasalar ve tek yüzük Balrog'un eline düşseydi ne olurdu? Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Kısa sorulara kısa cevaplar verdiğim Bir de Bir'in bugünkü sorusu: eğer Balrog tek yüzüğü eline geçirseydi onunla ne yapardı? Hadi başlayalım. Bu soruyu cevaplamak için Balrog'ları biraz daha yakından incelemeliyiz. Balroglar da birer Maia'ydı ve kuşkusuz Melkor'un en önemli hizmetkarlarındandılar. Ama onun diğer yaratıkları çarpıtarak oluşturduğu varlıklar değillerdi. Yani orklar gibi değil, tıpkı Sauron gibi Melkor'a gönüllü olarak hizmet ediyorlardı. Sauron'un Melkor'a hizmet etmesinin altında kendi hırsları vardı. Fakat Balrog'ların Sauron gibi istekleri veya hırsları yoktu. Onların da tek amacı tıpkı Valinor'daki Valar'a hizmet eden sayısız Maia gibi Melkor'a hizmet etmekti. Bunun dışında da açık açık gösterdikleri veya saklı tuttukları bir motivasyonları yoktu. Balroglar birer Maia'ydılar evet, ama Sauron gibi önce Valar'ın yanında olup sonra Melkor'un safına geçmiş değillerdi. Baştan sona Melkor videosunda da anlattığım gibi Melkor boşluktan dünyaya bakıp Valar'ın yaptıklarını görüp onları yok etme isteğiyle dolduktan sonra yanına toplanan birçok başıboş ruh ile yeryüzüne indi. İşte bu Melkor'un çekim kuvvetine kapılmış ruhlardan bazıları Balrog adı verilenler olabilir. Ateş temelli olan bu ruhlar yeryüzüne indikten sonra tıpkı bir örümcek suretine bürünmüş olan Ungoliant gibi onlar da Balrog görünümüne büründü. Ungoliant'ı hatırlayın. Bir zekaya ve hatta konuşma kabiliyetine sahip olsa da temel güdüsü son derece basitti. Açlığı. Keza onun soyundan gelen Shelob'un da sahip olduğu tek güdü işte buydu. Açlık. Ungoliant zekiydi ama örneğin Gandalf gibi yüksek bir bilinç sahibi de değildi. İyilik, kötülük, merhamet, kibir, zalimlik gibi daha yüksek duygular onda yoktu. Zekiydi, konuşabiliyordu ama onun dışında bir hayvan güdülerine sahipti. Melkor'dan kendisine Silmarilleri vermesini istediğinde Silmarillerin güzelliğine kapılmamıştı. Sadece onların içindeki ışık ile açlığını doyurmak istiyordu.
İşte Balrogların da benzer kategoride incelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Onlar birer Maia'ydı ama Sauron kadar yüksek bir bilinç sahibi de değillerdi. Onların tek amacı efendileri Melkor'un yok etmek istediklerini yok etmekti. Bunlar da hemen hemen orklar dışındaki herkes anlamına geliyordu. Bunun dışında hükmetmek gibi duygulara sahip değillerdi. Aslında Angband'ın önünde yatıp bekçilik yapan devasa bir kurt olan Carcharoth'tan çok da farklı değildiler. Daha zeki ve daha güçlü olmaları dışında. Balrogların bir kanadı olup olmadığı devamlı tartışılır ama asıl tartışılması gereken şey onların konuşup konuşmadığıdır. En azından bir komutan olan Gothmog'un askerleriyle bir şekilde iletişime geçme kapasitesinde olması beklenir ama bütün külliyat içinde Balrogların konuştuğu tek bir satır bile yoktur. Ben Tolkien'in bunu son derece bilinçli olarak yaptığını düşünüyorum. Çünkü eğer onlara diyaloglar yazsaydı onları bir üst seviyeye çıkartmış olacaktı ve o zaman Balroglar bambaşka varlıklar olacaktı. Bu açıdan Balrogların Ungoliant'tan bile temel içgüdülere sahip olduğunu söylemek yanlış olmayacak. Tolkien onları ait oldukları yerde tutmak istedi. Yani zeki ama hayvani içgüdülerden fazlasına sahip olmayan yaratıklar olarak. O zaman şimdi sorumuza geri dönelim. Eğer Balrog tek yüzüğü ele geçirseydi ne olurdu? Muhtemelen hiçbir şey. Belki onun gücünü fark ederdi, belki etmezdi, belki umursardı, belki de bir köşeye atıp unuturdu. Ama onu kullanıp dünyayı hakimiyeti altına almak gibi bir isteği olmazdı. Yüzüğü diğer halkları kontrol etmek ya da yeni Nazgüller yaratmak gibi şeyler için kullanmazdı. Çünkü Balrog'un dünyasında böyle şeyler yoktu. O yine Moria'da ele geçirdiği bölgede yaşamayı sürdürür ve yeryüzüne çıkmadan gözlerden mümkün olduğunca uzakta kalmaya devam ederdi. Evet, her zaman söylediğim gibi bu videoların bir kısmı aslında biraz teori oluyor. Çünkü böyle çok da cevaplanmamış yerlere gidiyoruz. Çok net kanıtların olmadığı soruları araştırıyoruz. O yüzden de burada söylediklerimin pek çoğu aslında biraz da benim kendi çıkarımlarım, benim kendi okumalarım sonucunda ulaştığım sonuçlar oluyor. Siz farklı düşünebilirsiniz eğer öyleyse ya da katılıyorsanız da tabii ki, ya da Ya sadece teşekkür etmek için bile yorumlara yazın arkadaşlar. Bu soru bu arada Bizanslı aldı izleyicimizin yönelttiği bir soruydu. Ben gelen yorumlara elimden geldiğince bakıyorum. Bazı eski videolara gelenler kaçıyor olabilir ama güncel videolarının altına yazılan her şeyi okuyorum arkadaşlar. Böyle enteresan sorular gelince de onları da bir yere not ediyorum. Belki o hafta değil, belki sonraki hafta değil ama belki de 3 ay sonra onu video haline getiriyorum. Lütfen aklınıza gelen soruları da yazın bu şekilde. Bu arada bugün YouTube'un bana söylediğine göre 8. yaş günüymüş arkadaşlar. Kanalım tam 8 sene olmuş. 400 küsür video ve videolarda artmaya devam ediyor. Harika izleyicilersiniz. Umarım ki daha sizlerle çok uzun yıllar beraber oluruz. Yorumdu, beğeniydi, hype puanıydı, paylaşımdı. Zaten her zaman istiyorum. Yaparsanız çok harika olur. Yavaş yavaş bu yıl için koyduğum katıl hedefine de adım adım gidiyoruz. 427 katıl üyesi oldu. Onlara da teşekkür ediyorum ki kimdi bunlar? Alican Göktepe, Nazım Demir, Ekincan Dolgun, Mert Çeltikoğlu, İsmail Elma, Orhun Turhan, Sinan Güngör, Serdar Engin Çamcı, Nutra, Serkan Kedikli, Tuğberk Metin, Barahir, Doğan Duman, Eren Ürer, Erhan K, Orçun Tiryaki, Burak Uğurlu, Hacı Ahmet Bilgen, Selin Küçükala, Paloreyan, Tarık Küçükdeniz, Eğiz Küplü Havuz Görevlisi, Doruk Demir, Serhat Yavaş, Kaynarius, Selman Öntan, Özgür Tunçay, Berk Demirdağ, İki Kask Bir Rota, Ömer Topçuk, Mehmet Sönmez, Mutlu Pınar, Haluk İnanır, Gözde Ayhan ve Kuzey Geliş nezdinde bütün üyelere teşekkür ediyorum. Hepsinin tabii ki ismini burada okumam mümkün değil. Yeni isimler buraya katıldıkça da mutlu oluyorum. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.